Yamaç. Vartolu dereye gelmiş.
Hiç vakit kaybetmiyor.
Ben gideyim o zaman onun yanına. Sen Beyoğlu'na geç, ben bulurum sizi.
Paşa gitsin, daha güzel karşılama olur.
Ha. Paşa gitsin. O zaman ben paşaya vaziyeti anlatayım. Orada buluşuruz.
Ya sen yapma bari Meke. Efendim hayatımın anlamı. Meke hoparlör alayım istiyorsan beraber konuşalım yengenle.
Pardon abi.
Bir şey söyleyeceğim önce.
Söyle.
Sen evden çıkınca hemen kabadayı mı oldun?
Yo, o nereden çıktı?
Yenge falan.
Ha, o lafın gelişi.
Açılmasın o laf bir daha. Duymak istemiyorum bak yenge. Eğer başkasından duyarsan büyük arıza çıkar, haberin olsun.
Anlaşıldı. Tamam. Sen iyi misin? Bir şeye canın mı sıkıldı?
Halledemeyeceğim bir şey değil. Sıkıldım sadece. Ya çıkabiliyor muyum onu soracaktım. Allah'ım bu soruyu sorduğuma inanamıyorum ya. Dua et. Çok seviyorum seni. Başkası olsa deşmiştim.
Biliyorum, haklısın. Ne desen haklısın.
Çıkabiliyor muyum peki?
Tabii bir tanem. Nereye gideceksin?
Deren diye çok yakın bir arkadaşım var. Müsaitse bir kahve içeriz.
Tamam tamam. İsa'ya söyle halleder o. Seni getirip götürürler.
Böyle taksi denen bir şey var, sarı falan. Tek başıma ona binsem olmaz mı?
Olmaz, içim rahat etmez.
Kapat Yamaç. Kapat.
Hayatım, ben bıraksam onlar bırakmazlar.
Kaçarım ben de.
Dene.
Gerçekten kapat Yamaç.
Hayat. Tamam. Tamam. Ben de seni seviyorum. Meke. Abicim İsa'ya söyle bundan sonra Sena'ya kimse yenge demeyecek.
Tamam abi.